Bir videoya daha hoş geldin.
O ne ama?
Aa, şeref yoksunu, şeref yoksunu. Ay, burada araba çalabiliyor muymuşuz lan? Bir dakika kanka, bir şeye bakacağım. Şurada motor olması lazım. Burada ne var lan?
Ya bu yavaş ya, dur. Bunu almayayım, şunu alayım.
Şuradaki adam beni fark ederse ağzıma vurur mu? Bence evet. Sizce? Kaan, şu map'te sende de soru işareti var mı?
Evet, yok ben.
Var.
Ne var orada?
Hani
Bir gidelim bakalım. Geriye doğru bir git bakalım. Bir gidelim. Ahmet sen de takıl peşimize, gidelim. Ahmet bak.
o adam beni görmedi.
Yok yok, kırmızılar sıkıntı çıkartır. Diğerleri pek sıkıntı çıkarmıyor.
Hı. Ben sizi takip ediyorum.
Ha, metal dedektörü. Bir yapalım bakalım nasıl bir şeymiş. Ne tarafta? Burada mı? Yok, burada değildir. Şurada daha çok toprağı falandır. Ah, bu yolda. Ahmet bak yapma. Ağzına vurduğum.
Kanka ben de gözükmedin kanka. Pink var.
Lan nasıl gözükmedin? Git. Önündeyim ya. Arabadan in yürü ya.
Yok oğlum, ben de gözükmedi, hatta sen yere mi düştün?
Araba tamam, arabadan in yürü kanka.
Ne yapacağız şu an, ne yapıyoruz?
Bekle, şu an bir şeye bakıyorum. Ha, burada. Sandık mı? Sanırsam. Aynen, sandık buldum. Aç bakayım. Ne kadar var? Oo, tomarla para. Ne kadar? 15.000 para aldım. Temiz. Bir dakika, başka bir şey var mı? Şimdi bak Ahmet. Şurada bir kısım görüyorsun değil mi?
Nerede? He.
Destination yazıyor. Oraya varacağız ama bak çok fazla düşmanımız.
Bir dakika. Örümcek gibi bir şey mi lan? O ne lan?
Örümcek mi? Nerede örümcek var lan?
Şu Control Tower mı? Hangisi?
Kontrol yok yok, bak sarı nokta, sarı nokta. Kral.
Ha, tamam.
Kanka kameraya gözükmeyecektik değil mi?
Hiçbir kameraya gözükmeyeceğiz. Kamera, ondan sonra insan, bunlara çok dikkat edeceğiz. Bir yerde motor vardı hatırlıyorum ama nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Evet ya ne?
Bak burada diye hatırlıyorum bak. Şu girişte vardı ama.
Ay amına koyayım.
Ah tamam. Motora binek. Motor daha şey, bir dakika, arkada araba var. Bu tek kişilik mi?
Ben gidiyorum oğlum, gelsenize.
Tek kişilik kanka ya. Lan gitme öyle hemen.
Ne oldu?
Kamera var.
Kamera gözükme, gözükme kameraya.
E tamam, öldüreyim kamerayı.
Lan kıramazsın, silahsızız, silahsızız.
Aa öyle değil.
Silah yok Ahmet.
Hayır, kamera ölür mü hiç amına koyayım?
Yani mantıklı konuş birazcık da.
Arkasından geçiyorum o zaman.
Arkasından geç ya da önün şu dağdan taştan
Bak ben dağdan gidiyorum bak.
ben gidemiyorum.
Nasıl gidemiyorsun ama?
Araba kanka. Araba gitmiyor.
Nasıl gitmiyor amına?
Gitmiyor kanka.
Tamam geçtim.
Bak adamlar da var kulelerde, dikkat et. Bunu bize şey vereceklerdi. Offline vereceklerdi ya. Çok güzel olurdu. Offline diyorum ya. Online'da serbest vereceklerdi. Gidecektik, burada dolaşacaktık. Mesela uçakla.
Ya sen neredesin motor?
Bak map'e baksana Ahmet. Z'de görürsün.
Tamam bakıyorum da sanki ben de çok uzak gözüküyorsun oğlum.
Uzakta zaten. Kaan'da motor var ya. Yardırıyor şu an.
Ha, Kaan'da mı o motor?
Evet ben arkandayım oğlum. Araba benim.
Aa!
Ya ben bir yere girdim çıkmıyor ya.
Ben de çık.
Abi sen de mi girdin?
Oğlum
Aa, arkada var, arkada bir yer var.
gel, gel arkadan gelin. Arkadan vurdum.
Benim de işim var burada.
Aa
Aa!
Abi nasıl takla atabildin ama?
burası şey. Burası şey lan.
Girişi mi oranın? Evet.
Evet evet, parti yeri. İkinci yolun arkasından geçeceğiz.
Arkadaşlar beni alsanız mı? Ya tamam çıktım.
Tamam Ahmet hadi.
Ah. Ah.
Tabii Ahmet şöyle bir şey de var.
Berk, vurma bana Berk.
Aa. Az kala var ya bir koyun. <laughs> Anını avradını.
Arkadan adam geliyor. Tamam.
Adam mı geliyor?
Tamam dikkatli ol.
Ha.
Ulan dikkat et, şey var. Ahmet'e var ya ters ters bir koyacaktım.
Kulede adam var. Kulede ananı satayım, görüşü çok yüksek.
Evet.
Adamlar da geliyor. Ananı satayım ben kaçıyorum.
Şuradan çıkamayız değil mi?
Gel gel böyle gel Ahmet. Gel gel. Çalılar var. Gel gel çalı var. Çalı gel.
Ne çalış? Ahmet, Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Lan ne yapıyorsun?
Ahmet. Gözükeceksin Ahmet. Gözükeceksin.
Bak gözükeceğim o yüzden çıkıyorum ya.
Dur, bizim taktiği vardı. Arabadan sonra mı gidiyorduk lan biz? Evet evet, arabadan sonra.
Şu adam diğer tarafa dönsün.
Sıkıştım ben burada.
Heh. Ananı satayım dönmüyor. Fake atıyor amına.
Dur şuradan dönebilir miyiz?
Lan adam bakacak.
Ya oğlum adam ses de mi duymuyor?
Kamerada mı dönüyor lan?
Evet.
Ya ananı amcayım işte.
Kanka yürüyerek gideceğiz.
Aa adamın şey şu adamın diğer tarafından geçecektik lan, hatırladım amına.
Dur dur.
Adam şu şuradan.
Az ben gözüküyorum. Hah tamam, görmedi görmedi görmedi, geri zekalı.
E ben nasıl geleceğim arabayla?
Ahmet bak bak beni izle bak, ben de arabaydayım. Gel benimle.
Tamam.
Şuradan. Bak şuradan. Şöyle dikkatli.
Mal niye görmüyor?
Gelemeyeceksiniz bu arada.
Ananı avradını. Ahmet dikkatli gel.
Tamam.
Ben geçtim. İnin isterseniz arabalardan artık. Öyle yapmaya çalışın. Denizden gelin yani.
Ananı avradını. Ahmet yüzeceğiz.
Yüzmen gelişir Ahmet, yürü.
Nasıl? Nereden nereye kadar yüzeceğim? Bayağı yüzeceğiz.
Allah ne verdiyse Ahmet.
Ha?
Düştüm oğlum, bunlar ne kadar fazla ya.
Ya buradaki amacımız ne bizim şimdi?
Bak şimdi Ahmet, o içeride bir villa var.
Ha.
Villanın içerisinde ne var bilmiyoruz. Mesela elmas var, altın var, özel heykel var. Bunları biz çalıyoruz.
Ha, çalıyoruz para.
Aynen bak, beleş para. Ve şöyle bir şey de var. Beleş. Biz şimdi buraya gizli girdik ya. Araştırma şeyindeyiz. Normalde biz partiye geldik. Yani abi parti. Normal. Yok aslında partiye gelmedik yani. Bak mesela Kaan vardı oraya. Orayı araştır kanka.
Ben seni takip ediyorum şu anda.
Yapamıyorum şu an.
Nereye çıkacağız? Şu karaya mı çıkacağız?
Evet, kaleye çıkmaya çalışıyoruz. Ondan sonra ananı avradını. A a a. Bak bak, geri zekalı, geri zekalı. Bu kim o?
What the fuck?
Ya tamam buradan çık.
Bu kim oğlum ya?
Kim o?
Ah tamam. Kaan, oraya hackleyebilir misin kanka? Yakın.
Biz nasıl çıkacağız oğlum burada?
Kral işte bakıyoruz ya Ahmet sen aa kaç aylıksın oğlum ya? Çıkabilir miyiz? Çık lan lan lan. Zıpla zıpla.
Ya. Seni oyun gibi. <laughs> Ya oğlum para niye çekiyorsun? Yürü yürü buradan çıkmıyor. Yürü yürü.
Biz Ahmet'le birbirimizden takılıp düşüyoruz ya.
Ya ciddi misin ya?
Fark edildi mi?
Hayır. Ha.
Ya yok. <laughs>
Hayır.
Allah'ım ya.
Ya buradan nasıl düşüyorsun? Buradan nasıl düşüyorsun?
Senin ayağını.
Ya abicim uçaktan parende atarak atlayan adam şurayı çıkamıyor. Ya senle ben, bak senle, senin ile ben uçağın götüne uçakla girdim yani. Uçağa uçakla girdim. Bu ne lan? Ha.
Ha şuradan çıkarız herhalde. Şuradan bak. Şu sol.
Bok çıkarız Ahmet, bok çıkarız. Ya bu kral bir daha yani zift bir ne bok sürdünüz buraya ya. Karakter ayakta duramıyor yemin ediyorum ya. Ahmet sen de bir çık, vuracağım ensene şimdi. Ya yemin ederim maskeli beşler gibiyiz şu an. Kafama basıyor insafsız.
Aynen.
Kafama basıyor insafsız ya. Ben orada boğuluyorum, Ahmet kafama basıyor, daha da boğmaya çalışıyor. Şerefsizde o kadar para var ki kıyıya sur çekmiş.
Ankara'da deniz mi var?
<laughs> Evet arkadaşlar, Ankara'ya hoş geldiniz.
Bugün Ankara'dan GTA yayını yapıyoruz.
Ya kaç kamera var ya?
Oğlum sen benden daha hızlı yüzüyorsun sanki.
Kral daha hızlı yüzüyorum çünkü bende yüzme skill'i de var. Onu da...
Nereden çıkacağız ya?
Ahmet. Sus ve kulaç atmaya devam et.
Ya ne Ahmet? 2 saattir yüzüyoruz ya.
<laughs> Sus ve kulaç atmaya devam et Ahmet. Tamam Ahmet, Allah sana sabır versin. Hadi görüşürüz.
Ne oldu lan?
Ben scuba giydim, Ahmet'i sattım gidiyorum. Ahmet sana bir şey desem inanır mısın?
Hı.
Kaan her boku yaptığı için geri dönüyoruz.
Ben gelmiyorum.
<laughs> Geleceksin Ahmet, başka şans yok. Dur ben.
Ya kanka çok sıkıcı ama bu ya.
Ahmet sakın dalma. Ne de mayın ne mayın yani.
Mayın var değil mi?
Yani 1-2 değil yani.
Lan araba.
Gideceğiz.
Evet kanka.
Ama yanlış yere gidiyorsun sen.
Kanka ben bilerek yanlış yere gidiyorum. Yol var mı diye bakıyorum.
Ya madem yol olduğunu tam bilmiyorum. Beni neden bir daha geri döndürüyorsun ya?
Pezevenk. Karşı tarafı kıyı. Tamam mı? Yani mal geliyor ya hani.
Ne kadar içten söyledim.
<laughs>
Mal geliyor ya hani.
Bir daha desene.
Yürü git ya.
Burada bir enayi var ama.
Ulan Just Cause 3'teki Grappling Hook keşke şu oyuna gelse de seni tutup suya çekebilsem. Aslında bak GTA'ya gelmesi lazım. Neden yok ki öyle bir şey ya? Mesela Grappling Hook araba.
Ananı satayım.
Düştün mü?
Denizdeyim.
Kanka bir kıyıya falan çık, scuba kıyafetini giy. Kaan burası direkt şeymiş lan, burada kıyı değil. Yakın bir nokta bile yok anasını satayım.
Mayın patlamıyor ki.
Aha, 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 aha. Geliyorum. Bekleyin bekleyin.
Gemi buldun.
Evet.
Mayın patlamıyor ki.
Lan uğraşma şimdi, tekneyi patlatacak. Çıkın.
Selamünaleyküm. Onunu gibi.
Aa!
<laughs> Bin bin.
Bu ne lan?
Sorgulama bin.
Sağ ol ya.
F'ye bas. Sana scuba kıyafeti alacağız.
Kıyafeti.
Kıyafeti. Ben niye Recep İvedik gibi gözüküyorum lan? <laughs>
Yine yanlış yere gidiyorsun ama.
Nasıl yanlış yere gidiyorum? Mal.
Oğlum uçak burada değil ki.
Kanka uçak nerede? Havaalanında değil mi? Dönüp direkt havaalanına gideceğim.
Ha oğlum havalı ben sağ arkada zannettim.
Yani suya dikkatli bak.
Ben bakıyorum evet.
Van Gölü canavarı falan görebilirsin.
Allah Allah.
Şaka değil. Var da yani nadiren gözüküyor öyle. Aa o ne lan öyle? Ha mayın.
Ayağım.
<laughs> Düşe o ne lan? Bak bak arkada parlıyor. Suda.
Ha.
Düşe o ne lan, tak diye bir patlıyor. <laughs> Captain atla.
Ne tık. Ahmet sıkıyor değil mi?
Sıkıyor sıkıyor.
Ananı satayım. Karakter takıldı ya. Mal gibi düştüm.
Ahmet düşüyor mu lan?
Yok.
Niye düşmedi lan?
Bu ne lan, burada denizaltı var.
Mesela Ahmet. Evet o benim işte. Kosatka.
Ben de geldim.
İstersen binebilirsin. Ama helikopteri üste düşürme. Hasar yeme şeyi var bunun.
Ha inem yok o zaman, hiç denemeyeyim.
Yani helikopteri at köşeye gel.
Oğlum o kadar değil kanka. 10 tane falan füze ölüyor.
Yok lan, ikinci füzeye patlıyor.
Hayır be.
Ne çalalım? Alkanost. Büyük uçak var ya Kaan, onu mu çalalım? Velum mu?
Ne oldu lan?
Oğlum.
Bence Alkanost ya. Başta Alkanost'u bir alalım.
Senin yapacağın işi ben gene <laughs> suda kaldım ya.
Şimdi Alkanost.
Ya çok güzeldi ya.
Ne yaptın lan çocuğa, doğru söyle.
Jetin kıçıyla bir koydum buna. <laughs>
Suya düştüm ya.
Ben de düştüm.
Ya Malfoy. İçeride denizaltı var Ahmet. Yedek denizaltı.
Nerede?
Kosatka'nın içinde.
Ahmet oraya gelene kadar amına.
Kosatka nerede?
Neredesin sen? Ahmet bak.
Buradayım.
Kosatka'nın içine gir. İçine girdin ya. Sağa doğru dön. Aşağıda yol var.
Bir dakika, o uçak deniz uçağı değil miydi lan?
Yok kanka, bu o değil. Maalesef.
Ne ya?
Şu doğru yere gidiyorum değil mi ben şu an? Şu önümdeki büyük.
Evet.
Evet evet.
Ya.
Deniz altına bin istersen, yani kullan bir. O şey ikinci denizaltı.
Güzeldi ya.
Yok lan iki değil. Üçüncü pardon. Kosatka 2.
Aferin.
Birinci sarı olan. Üçüncü ise yeni gelen. Yani en son gelen o.
Bunu alıp direkt bu büyüyü süreyim.
Tamam sür. Gir içeri.
Tamam. Ne yapacağım ben size?
İçeri girdin ya.
Hı.
Şey var. Direksiyon simgesi var. Deli bir adam var onun yanında. Oraya otur sür.
Saldırırsa ağzını.
Yok lan saldırmaz, adam deli zaten. Sovyet askeri.
Dur ben şeye deniz altına bomba atayım da amına.
<laughs> Ya sakın ya.
Ya ulan çocuk hevesini alsın ya.
Rahat bırak beni ya.
Ha burada bir arada şey hani neydi lan onun da?
Misilleme.
Ha aynen, misilleme de atabiliyorsun onunla.
Tamam.
Mesela şey değil ama otomatik değil. Sen kontrol edebiliyorsun. Bildiğin füzeyle nişan alıyorsun, kafayı pat diye bir sokuyorsun. Oo, sizi beklemem lazım.
Beni çok beklersin.
Kral diyorum işte, Kaan'la ya da denizaltıyla gel. Yani mini denizaltıyla, büyük olan değil. Map'te neden kırmızı nokta var? Sizde var mı?
Var.
Hocam mini diyorsun da şu benim bindiğim şey değil mi zaten?
Neresi? O Kosatka mini içinde. Denizaltının içinde denizaltı da var.
Tamam buna gireyim. E'ye bastım giriyorum şu an.
Tamam, içeri girdin ya. İçeride aşağıda. Merdivenler falan olacak. Merdivenden indiğinde mavi bir şey zaten. Göremezsen.
Benim evden büyük.
<laughs>
Ahmet oradan gelene kadar biz görevi bitiririz. Oradan döner geri geliriz.
En aşağı mı ineyim?
Aa o kırmızı şeyler ne biliyor musun Berk?
Ne? Baga mı girmiş?
Kamera ve adamlar.
Baga mı girmişler?
Ha bakayım dur lan neredeymiş adam buna.
Şu an en
Ve şimdi de askeri üs basacağız. Bana mantıklı bir şey söylesene şu an.
askeri üs mü başlayacağız? Yok.
Evet.
Devletime karşı şey yapamam.
Ya bırak götünü yiyeyim ayağını.
Berk direkt uçakla gireyim mi yoksa gizli gizli mi gireceğim?
Kanka yok ya.
Kanka şu an içerideyim. Hiçbir sıkıntı yok.
Yok ben şu an en aşağıdayım galiba.
Sana olmaz zaten Berk amına.
Ama yok şu an görev... Aa dur, benim olduğu için de... Sen de bendensin. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ama benim değil.
Ama adamımsın.
Sensin adamım. Manyak.
Kaan.
Sana mı bulayım? Tamam.
O manyak adamı bul. Kanka susturuculu bir silah kullanmamız lazım. Bu muydu? Bunda susturucu var mı? Yok. Süspansiyon. Bunda var. Okey. Gel kanka. Seni bekliyorum. Girdim içeri. Geldin zaten.
Ona bir şey aldım lan ben buradan.
Ne güzel bekliyorsun amına.
Yerde bir şey buldum, bir şey aldı bu.
Tamam al Ahmet at. Gez oraları. Bak dediğim gibi mavi bir denizaltı bulacaksın. Küçük. Yani o koca şeyin içinde bir tane daha denizaltı var.
Yüksek ol.
Kral büyük yavaş. Anlıyorsun değil mi? Yarım saatte zor gelirsin. Sen kıyıya çık. Bir arabayla.
Berk sağ bende sol sende. Ben de yani anladın mı?
Tamam.
Bir.
Bir dakika. Shit, fark edildik kanka.
Amına.
Ha, onun alt tarafında. Oranın sağ soluna bak bakayım. Bir şey var mı?
Oha, kaç tane daha aşağı var Allah aşkına ya.
Para işte Ahmet.
Ya Ahmet ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Adam öldürüyorum oğlum, ne yapayım?
Şimdi o helikopterin oraya nasıl çıkacağız?
Aşağıda bir de bir yer daha var. Ben aşağı iniyorum. Ne olmuş lan buraya? Aha.
Bak diyor ki diğer gerizekalı takım arkadaşlarını bekle diyor. Çıkmıyorlar ya.
Ha burada bir şey gösteriyor, gelsene.
Oğlum çık hadi ya. Polisler geliyor ve seni bekliyoruz şu an.
Oğlum burada bir şey gösteriyor. Sarı bu ne? Ha o yukarıda.
Kankam yukarıda çıkış diyor o.
O yukarıda. Ha. Ya ben de çıkayım mı?
Lan hadi hadi. Suydayım.
Ne oldu bize? Ula 2 dakika gittim bir ne oluyor?
Ne oldu kız?
Ben inebilir miyim lütfen? Teşekkür ederim. Anam. Suya düşme lütfen.
Beni biraz itsene ya.
Görüşürüz.
Ben mi iteyim? Dur iteyim.
Hayır hayır, sen değil, sen değil, sen değil, sen değil. Sen de kalacaksın. Ahmet.
Abi tabi.
Seni şu an denizin ortasına düşürebilir. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ya.
Çocuğu vuracaktın amına.
Bir şey olmaz ona, bir şey.
Allah manyaklar, bunlarla göreve gidiyoruz biz.
<laughs> Maskeli üçler. <laughs> 3 silahşörüyüm.
Okey Ahmet'i alsaydın lan, ben gelirim, ben de araba falan.
Ya sen rahat kal ya.
Boş ver yürüsün pezevenk. <laughs> Ben garajdaki arabayı vurdum lan, ona saldı.
He öyle mi oldu? Tamam. Oyun o kadar saçma ki. Telefon şeyde suyun içinde telefona bakabiliyorum.
Evet, kardeşim su geçirmez telefon yok mu?
Hayır, adam kollarıyla yüzerken telefona bakmıyor mu?
Şu anki nesil öyle. Götüne sokar bakar o telefona.
Dur. Kara buğulu kar gördüm kaydım kaymaz.
Sen iftardan sonra topuklu ayakkabı. Bir şampanya aç orada.
Bunlar karı, oğlum bunlar karı değilmiş. Bunlar şeymiş, baliciymiş.
Ya abi baliciye de yani. Manyak ya.
Ananı. Aa!
Geri zeka.
Aa!
Geri zeka.
Ben burada 3 kişiyi öldürdüm. O'Neil mı? O'Neil Brothers mı? O'Neil kardeşler mi?
O'Neill kardeşler var.
Bekleyin geliyor.
Tamam hallettim ben.
Ya ben gelmiyorum. Bitti. Ne yaptı? Yata mı dönüyoruz?
Bekle dur.
Ben.
Bilmiyorum şu an bir şey demiyor.
Tamamdır. Ranch'e gideceğiz. Çiftliğe.
Oğlum, Pegasus yok burada lan. Yok. Ne var?
Kanat gibi bir şey olması lazım.
Tamam.
İşte o.
Bakıyorum. Yok.
Kaan alt tarafta şeyde olması lazım.
Yok.
Nerede o çarşaflı yer var ya. Tülbent miydi? Neydi o bok plastik şey.
Kanka şeye gelmiyor musun? Travel and Transport. Araba alma yerine, şey araç alma yerine.
Yat aşağı sıçı.
Lan kim çıkıyor?
Polis polis. Vurdum ağzına. Bodrum'u bulmalıyız. Bodrum neredeydi lan?
Ne bileyim arıyorum işte amına. Sana fuck up amına.
Sensin lan asshole.
Kanka Velum 450 diyor.
Bak Frog var, Frog.
Kanka Elitas ne lan bu? Elitas Travel'e girdim.
Tamam ona gir.
Collect the key card.
Orada orada orada.
Ha ha ha. Key card'ı buldum.
Ne ya, hangisini aldın dediniz bana?
Kanka işte bak uygun fiyata neyin varsa onu al.
Paran.
Aa free var diyor lan. Dodo'ya free diyor.
Al onu. Allah'ım. Enes beni niye arıyor lan? Yürü, kasinoya. Anam.
Ben uçağı almaya gidiyorum.
Aa ya bak işte at organı ya. Geri zekalı. Ulan biz diyoruz ki hızlı yapalım. Çocuğu adaya götürelim.
A a a.
Gelmiş beni vuruyor mal ya.
<laughs> Tepki çok iyiydi ya. A. Devam.
Ahmet biz 3. görevi yaptık, sen hala uçağı alacaksın.
Peki para bana gelecek mi? Siz yapıyorsunuz ya.
Şu an para almıyoruz Ahmet.
Ben burada ne yapayım?
Kanka fotoğraf geldi.
Ahmetciğim şu an dünkü gibi alt görevleri yapıyoruz.
Fotoğraf.
Yavrum benim neyini anladın?
Bana bak. Senin var ya.
He?
Vallahi ya yok.
He?
Clash çocuğun kafasını bitirdi galiba amına.
Hepsini orada kullandı.
Tamam o zaman bana ne gerek var oğlum? Kendi başınıza halledin işte.
Hayır şerefsiz.
Ulan biz zaten hep yapıyoruz.
Zaten gelip de bir şey yapmıyorsun. Bari sus da
Kaan.
Ulan yapmıyorsun diyor.
bunlar yapsın da.
Senin var ya bir yatını, senin var ya geldin benim helikopterimi patlattın.
Kaan fötür şapkalı.
Ondan sonra
Sonra denizaltını bulamadın ama.
ne? Sonra denizaltı, koskoca denizaltı nereden bulalım ya?
Bak fötür şapkalı, ondan sonra üstünde ceketli bir adam arıyoruz kanka.
Nerede gördün oğlum sen onu ama?
Kanka Pavel fotoğraf attı, fotoğraf. Telefon.
Haber kim amına?
Avel mi?
Telefon. Pavel işte şu gemideki deli var ya.
Ya ama onun ben o bana var ya sürekli goodbye goodbye deyip deyip duruyor.
Oh shit.
Buldun mu herhangi bir şey ya da biri?
Oğlum.
Kendi hangarıma ben niye giremiyorum?
Arabadan inmem lazım çünkü.
Ya saçmalık.
Bak arabada olduğunu nasıl tahmin ettim gördün mü? <laughs>
Nasıl gireceğim ben buradan içeriye?
Kapıya yürü Ahmet.
Tel yürüyorum olmuyor.
Ahmet senin hangarın mı?
He satın aldım.
Hayır.
Uçağın olduğu yere gidiyorum şu an. Uçağın.
Orada iki hangar var.
Tamam. Ha ya ben de şu an uçağı çağırdım ya.
Kaan selam kanka.
Uçağın olduğu yere gidiyorum.
Ben de burada içerideyim.
Şöyle arkadan falan dolansak.
Kaan 505 demişti. Dur bakayım 505'i.
Ha bak uçağım burada.
505.
Ama içeri giremiyorum.
Kaan içeride çatışma var mı?
<laughs>
Acaba bir yerden mi zıplamam lazım?
Ahmet hayır. Bak. Kapıya gidiyorsun Ahmet. Hangarın, o koca hangarın kapısına. İçeri giriyorsun.
Gire.
Bu kadar basit Ahmet. Bir şey yok ki.
Sokmuyor.
Lan yanlış yere gidiyorsun o zaman. Map'ten doğru yere bak.
Ya dur dur Berk. Şey sana katıldı ya. Senin olduğu için giremez.
Doğru. Sen şu an bendesin Ahmet. Kendi yerine gidemezsin. Şu an yani...
Lan ben 200 dolar para verdim uçağa.
Ulan uçağa para verdiysen uçak gelmiştir. Map'i kontrol et Ahmet.
Tamam işte o map'in olduğu map oraya koymuş zaten uçağı.
Lan uçağı içeri koymuyor. Uçağı sana yakın, en yakın havaalanının yanına koyuyor.
Yapmadı. Yapmadı öyle bir şey.
Nasıl yapmadı Ahmet?
Ya tamam Ahmet siktir et, tamam kanka alma helikopter.
Bak şimdi bir dakika bekle.
Kanka adam burada, sen ne arıyorsun?
Pegasus.
Nerede adam oğlum o adam ama?
Aha burada. Nerede?
Evet.
Nereye düşürdün anasını satayım? Heh. Adamın elini... Abla sen de... Bağırma bağırma.
Sürmüyor lan orospuları.
Hocam beni polis niye kovalıyor? Ben ne yaptım ya?
Ahmet sen bir şey yapmadın, biz de şey yaptık.
Abi sen.
Ha tamam iyi o zaman.
Ahmet lütfen şikayet etmeyi kes, yoksa kafana <laughs> vuracağım şimdi bak.
Vallahi ya her ite boka şikayet ediyor ya.
Aa kadın.
Anne aşağıdan bekleniyorsunuz.
Dün var ya şurada ne uğra. Hatta ha bu kapıydı bu. Bu kapı şu asansördü ama.
Ha?
Sen müsaitsen sen gel yavrum isterim.
Yürü git lan sen de. Bize kayacak. Ve Ahmet. Şimdi bak.
Ne oldu lan?
Dur, polisten kaçıyor, polisten kaçıyorum şu an.
Tam kaç. Çünkü şu an sen de lazımsın. Sen polisten kaçmazsan görev bitmez.
Ya yakaladı beni, gördü ya.
Öl o zaman Ahmet. <laughs> Öl lütfen. Sorgulama bir şeyi. Bu çocuk niye her şeyi şikayet ediyor ya?
Gördü ya.
At organı bak.
Gördü dedim oğlum, ne dedim şimdi?
Bak geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalısın sen. Bilgisayar dondu lan. Sokuk ya. Yemin ederim kodumun şakomeyni ya.
Polisten kaçın.
Ben diyorum ki nasıl gideceğim ben şimdi oraya? Kanka mal taklidi mi yapıyorsun yani?
Çok komikti ya. Of. <laughs>